Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her zaman olduğu gibi basın emekçilerine özgürlük talebimizi yeniliyoruz. Bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısında yine bir iktidar yağmasını, talanını, yandaşlarını zengin etmenin, ormanları katlederek gerçekleştirmelerinin adını koyacağız. Adı orman kesimi, adı orman yağması, adı Cumhuriyet'in 84 milyon insanın ormanını yandaşlarına hile yoluyla aktarma. Burada Antalya Milletvekilimiz Çetin Osman Bey var. Yine Antalya Milletvekilimiz Rafet Bey var. Orman İş Genel Başkanımız Durmuş Bey var. Ve elbette Kaş İlçe Başkanımız var. Ve Kaş'tan Kaş Akyaka Aklar Köyü'nün sahil bölgesinin insanları var, Orman Köyü'nün. Diyorlar ki bizim ormanlarımız 2B değildir. Bizim ormanlarımız bizimdir. Başkasına veremeyiz. Yapılan bir kadastro hilesiyle ormanlık alanlar orman vasfından çıkarılıp 2B arazisine dönüştürülüp bunlar da bazı yandaşlara, bilirkişi olarak işin içinde olanlara ve elbette elini ovalayıp parmağını yalayan iktidarın yandaşlarına peşkeş çekiliyor. İtirazları bu. Bu itirazları gündeme getirecekler. Onların sesi olduk ama gerçekten onlar kendileri bunu ifade etmek istiyorlar. Burada Antalya milletvekillerimiz, Orman İş Genel Başkanımız, Kaş İlçe Başkanımız ve elbette ilçede köydeki arkadaşlarımız var. Onlar bu konuyu gündeme getirip ve konuşacaklar. Buyurun Osman Bey, bir iki şey ya da başkanım siz şey yapın.
Evet. Öncelikle değerli basın, hepinizi Tarım Orman İş Sendikası adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün 22 Mart. Yani dün 21 Mart Dünya Ormanlar Günü'ydü. 21 Mart'ın içinde bulunduğu günde haftada Dünya Ormancılık Haftası olarak bilinir. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yaşanıyor. Bu sıkıntı maalesef ihanet noktasındadır. Ormancılıkta bir ifade var. Ağaç baltaya seslenmiş, ne yazık ki sapın benden demiş. Burada Anayasamızın 169. maddesi ve 6831 sayılı Orman Kanunu'nun hükümleri gereğince ormanların korunması, geliştirilmesi görevi başta Tarım Orman Bakanlığı ve Orman Genel Müdürlüğü'ne aittir.
Yıllarca bu görevi 184 yıldır bu kurum sürdürmektedir. Ama gelinen noktada kurumu koruması gerekenler, yani Orman Kadastro Komisyonları tam bir hile ve yağmanın ortağı olmuştur. Burada hiçbir şekilde 2B'ye konu edilemez. Yani 6831 sayılı Orman Kanunu'nun 2 Taksim B maddesi aynen şunu söyler. 1982 ve daha öncesi orman vasfını yitiren alanların orman dışına çıkarılması hükmü sabittir. Burada söz konusu alan asla orman vasfını yitirmiş bir alan değil. Değil 1982, oradaki bilirkişilerin ve uzmanların da ifadesiyle 4000 yıldır o alan makilik alandır. Makilik alanlar orman ekosisteminin olmazsa olmaz bir parçasıdır. Asla izne konu olamaz. Asla kadastro komisyonlarınca orman dışına çıkartılamaz. Bu bir ihanettir, bu bir cinayettir. Maalesef ormanlar sermayenin çıkarına, yandaşlara peşkeş çekiliyor. Bizler yörenin duyarlı insanları da doğamıza, yaşam alanlarımıza sahip çıkma mücadelesini dün olduğu gibi bugün de sürdürmeye devam edeceğiz. Buradan bu mücadeleye katkı sunan değerli milletvekillerimize, yöre halkına ve siz değerli basına teşekkür etmek istiyorum. Çok önemli bir görevdir bu. Bugün orman hepimizin yaşam alanıdır. Artık gelecekte doğamıza sahip çıkma bir zorunluluktur. Hepimizin bu ülkeyi, bu doğayı çocuklarımızdan emanet aldığımızı, ödünç aldığımızı bilmemiz gerekiyor. Ve ödünç aldığımız emaneti gelecek nesillere de eksiksiz bırakmamız gerekiyor. Bu anlamıyla bu mücadeleyi bugün hem hukuki yönde hem de bu ihanetin ortağı olan kurum çalışanları hakkında da idari soruşturmanın başlatılması yönüyle süreci başlatmış bulunuyoruz. Konunun ısrarla takipçisi olacağız ve ortağıyız. Bu anlamıyla yörede yaşayan köylülerimizin kalkıp bugün parlamentoya gelip çözüm aramaları bizim için de çok önemlidir. Her konuda yanlarında olacağımızı bir kez daha hatırlatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Kendileri de bir şeyler söyleyecek.
Tabii ki.
Rafet Bey.
Sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, gerçi yöre halkından da konuşmak isteyenler var. Ben onun için çok uzatmayacağım ama Antalya'mızın Kaş ilçesinin Aklar köyünde orman alanı maalesef Yine Orman Bölge Müdürlüğü tarafından birilerine peşkeş çekilmek üzere orman vasfından 2B'ye dönüştürme çalışmaları yapılıyor. Biz bununla sonuna kadar karşı geleceğiz. Yöre vatandaşlarımızın arkasında dimdik duracağız. Onlar da şimdi burada anlatacaklar. Bu ormana bir ihanettir, vatana bir ihanettir. Bunu yapmaya çalışanları bu düşünceden vazgeçmeye davet ediyoruz. Aksi takdirde biz bütün gücümüzle mücadelemizi sürdüreceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Buyur Metin.
Yok, konuşsun.
Başta Sayın İlçe Başkanım Mehmet Vural Arıkan, milletvekillerimiz ve sendika başkanımız sesimizi duyurmak için bizimle olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Her zaman dediğimiz gibi biz ormanlarımızı hiçbir zaman kaybetmek istemiyoruz. Bize atamızdan bir miras olarak kaldı, babalarımızdan kaldı. Biz de çocuklarımıza bu mirası devrederek ilerletmek istiyoruz. Biz köyümüzde betonlaşma, peşkeş hiçbir şekilde bir şey istemiyoruz. Sonuna kadar bu davamızın arkasındayız. Sürdürüyoruz ve devam edeceğiz. Bir sonuca ulaşana kadar davamızı sürdürmek istiyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Başta tekrar milletvekillerime, ilçe başkanıma ve sendika başkanıma her şey için çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, var mı?
Başkanım.
Sizden yoksa tamam. Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada aslında örnek bir mücadelenin örnek insanları var. Kendi köylerini, kendi ormanlarını, kendi su kaynaklarını korumak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip burada sizlerle birlikte basın toplantısı yapıyorlar. Kaş aslında Türkiye'nin dünyaya açılan pencerelerinden bir tanesi ve bütün ne kadar yandaş varsa gözü Kaş'ın üstünde. Zeytinliklerin talan edilmesi Kaş'ta, efendim sahillerin talan edilmesi Kaş'ta ve bu anlayış Türkiye'nin birçok yerinde hakimken şimdi Kaş'ın Aklar bölgesinde Aklar Köyü'nün bütün doğal kaynaklarını, doğal zenginliklerini ve ormanlarını yağmalamak isteyen bir zihniyet var. Bu kendi başına bir orman bölge müdürü ya da oradaki kadastrodaki birinin olması mümkün değil. Bunun arkasındaki güçleri biz biliyoruz. Onlar da sarayda uzantıları ve bu mücadeleyi tüm arkadaşlarımızla birlikte hukukun önünde karşı duruşumuzu sergileyip bundan sonraki süreçte de Aklar Köyü ve Kaş'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Tamam mıdır? Çok teşekkürler arkadaşlar. Başka konuşacak arkadaşımız yok. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.